Bazıları Türkiye'ye bakışlarını değiştirmeye başladı. Türkleri küçük görenler şimdi kaçacak delik arıyor. Ruhları bile duymadan ilerliyoruz. Avına yaklaşan bir kurt gibi zafere süzülüyoruz. Teknoloji ve savunmada dünya devleri tarafından örnek alınan konuma geliyoruz. Korktukları başlarına geldi. Türkler titredi, kendine geldi. Hazır mıyız? Türk teknoloji şirketi, askeri ve sivil alandaki ihtiyaçları karşılamak amacıyla yüksek yük taşıma kapasitesine, uçuş süresi ve menziline sahip hava aracı elde etmek için bir helikopteri insansızlaştırdı. Titra Teknoloji Üst Yöneticisi Selman Dönmez, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, şirketin 2016'da kamuya hizmet vermek amacıyla kurulan SBI Bilişim'in grup firması olarak faaliyet gösterdiğini söyledi. Ülkeye faydalı teknolojiler kazandırmak, yeni teknolojiler transfer etmek için yola çıktıklarını dile getiren Dönmez, bilişim alanında yaptıkları çalışmalarla grubu büyüttükten sonra savunma sanayisine yönelik faaliyetleri aktararak bu yıl Titra Teknoloji'yi kurduklarını ifade etti. İnsansız sistemler, akıllı sistemlerle yapay zeka alanlarında yatırım, çalışma ve araştırmalar gerçekleştirdiklerini anlatan Dönmez, insansız teknolojiler alanındaki çalışmalara sürü teknolojileriyle başladıklarını ve bu alanda algoritmalar, yazılımlar oluşturduklarını bildirdi. İnsansız teknolojilerde boş bir alan olarak gördükleri insansız helikoptere yönelik çalışma yapmayı kararlaştırdıklarını belirten Dönmez şöyle konuştu. Yüksek yük taşıma kapasiteli, uzun süre havada kalabilen, yakıt motorlu, yüksek irtifalarda uzun menzilli uçuş yapabilen bir platform ihtiyacı olduğunu gördük. Bunun hem sivil hem askeri alanda ciddi bir ihtiyacı karşılayacağını fark ettik. Sürü alanında yaptığımız çalışmalarla platformları çok iyi tanıdık. Orada geliştirdiğimiz yetenek ve kabiliyetlerle, yetiştirdiğimiz mühendislerle bu projeye başladık. Geliştirdikleri platformu insanlı olarak uçan bir platformun insansızlaştırılması olarak tanımlayan Dönmez, odaklandığımız temel teknoloji ve çözüm, insansızlaştırabilme yeteneği. 190 kilograma kadar 2 insan taşıyabilen ve 3 saat kadar havada kalabilen bir platformdu. Global marketten insanlı bir platformu satın aldık ve Belarus menşeli bir mühendislik firmasıyla işbirliği yaparak dönüşüm sürecini başlattık, dedi. Süreç içinde gerekli modernizasyonları planladıklarını ve bu kapsamda cihazın daha uzun süre havada kalabilmesi için yakıt tankının büyütülmesine yönelik çalışmalar yaptıklarını anlatan Dönmez, şu ifadeleri kullandı.
Uzun süre havada kaldığı için motor performansının artırılması gerekiyordu. Motorda bazı modifikasyonlar yaptık. Normalde bir insan tarafından kontrol edilen fonksiyonların insansız olarak yerine getirilebilmesi için elektromekanik ekipman modernizasyonu gerçekleştirdik. Çalışmalar sonunda 800-850 km uçuş menziline, 15.000 fitten fazla uçuş irtifasına sahip, 7-8 saat havada kalabilen, 160 kilograma kadar faydalı yük taşıyabilen bir platform elde ettik. Platform konusundaki asıl hedeflerinin insansızlaştırma sürecinin gerçekleştirilebilirliğini ortaya koymak olduğunu vurgulayan Dönmez, ilk aşamada bunu başardıklarını söyledi. Sonraki aşamalarda projenin seri üretiminin Türkiye'de gerçekleştirilmesine yönelik adımları planladıklarını dile getiren Dönmez, yerlilik oranını giderek artıracak şekilde çalışmalarına devam ettiklerini belirtti. Dönmez, hedefimiz 2021 yılının sonlarına doğru seri üretime geçmek. Burada bir insansızlaştırma yaptık. Bu envanterdeki herhangi bir platformun da insansızlaştırılabileceğinin göstergesi. Bir platformun dönüşümü 6-8 ay kadar süre alabilir. Bu platform hali hazırda uçuşa hazır, testleri gerçekleştirilmiş ve teknolojisi doğrulanmış bir platform niteliği taşıyor diye konuştu. Aracın kullanım senaryolarına ilişkinde bilgi veren Selman Dönmez, aracın yük taşıma kapasitesinin yüksek olması dolayısıyla sivil alanda lojistik amaçlı kullanılabileceğini, acil durumlar ve afetlerde ise baz istasyonu entegre edilerek haberleşme alanında değerlendirilebileceğini dile getirdi. Dönmez, aracın askeri alandaysa operasyon bölgelerine mühimmat sevkiyatı, ikmal gibi görevleri yerine getirebileceğini söyledi. Öncelikli hedeflerinin Türkiye'nin üzerinde çalıştıkları alandaki ihtiyaçlarını karşılamak olduğunu ifade eden Dönmez, bunun yanında askeri alanda dost ve kardeş ülkeleri, ticari alandaysa farklı kullanıcıları hedefleyen ihracat olanakları değerlendireceklerini kaydetti. Rusya, hava savunma füze sistemlerine yardımcı olmak için İHA'lara karşı önlem olarak bir insansız helikopter geliştiriyor. 2020 ortalarında Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki çatışmanın başlamasıyla hızlanan proje, Rusya'nın askeri yeteneklerindeki boşluklardan birini dolduracak. Geçtiğimiz günlerde savunma sanayinden bir kaynak, Rus hükümet haber ajansı RIA Novosti'ye yeni insansız hava aracının alçak irtifalarda düşük hızlı ve küçük düşman insansız hava araçlarını izleyeceğini söyledi. Kaynak, insansız helikopterin Kasım 2019'dan beri geliştirilmekte olduğunu belirterek, son çatışmalarda saldırı gücü sağlayan insansız hava araçlarının artan rolüne yanıt olarak araştırma ve geliştirme çabalarının hızlandığını da ekledi. Azerbaycan-Ermenistan çatışması sırasında çeşitli türlerde Türk yapımı insansız hava araçlarının kullanılması, Azerbaycan kuvvetlerinin Ermenistan'ın savunmasını kırmasına yardımcı olmuştu. Kaynağa göre yeni model üretimini hızlandırmak için mevcut teknoloji kullanılarak geliştirilmeye devam edilecek.
Sovyet Hava Kuvvetleri'nde eski bir albay olan kıdemli askeri analist Mikhail Kodaryonok ise hava savunma görevinde insansız helikopterlerin kullanımından şüphe ediyor. Mikhail Kodaryonok verdiği demeçte, çok fazla ekipman taşıması gerekiyor ve maliyetli olacak. Bunların yerine klasik kara tabanlı radarları kullanmak daha iyi olacaktır, dedi. Bununla birlikte Rus İHA gelişimi için en büyük sorun kaliteli, yerel olarak üretilmiş bir motorun olmamasıydı. Kodaryonok bu sorun için diğer ülkelerin çok gerisindeyiz yorumunda bulundu. Bu proje Rusya'nın şu anda geliştirilmekte olduğu tek insansız helikopter projesi değil. Bir hükümet yayını olan Rossiyskaya Gazeta, ülkenin yeni bir insansız taarruz helikopteri geliştirdiğini de bildirdi. Projede yer alan Rus Hava Kuvvetleri Merkez Bilimsel Enstitüsü Araştırma Merkezi'nin bir raporuna atıfta bulunan yayında, söz konusu helikopterin 2,5 ila 3 ton ağırlığında ve 20-30 kilometre menzile sahip olduğu belirtildi. Herhangi bir insansız helikopterin sahaya alınması oradaki silahlı kuvvetler için bir ilk olacak. Ülkede şu anda istihbarat toplama amaçlı kullanılan bir dizi insansız hava aracı bulunmakta. İnsansız helikopter kullanma fikri donanma tarafından uzun süre düşünüldü. 2012 yılında hizmet, Avusturya şirketi Schiebel aracılığıyla yerel bir üretici tarafından lisanslanan Horizon Air S-100 aracını test etmek istedi ancak proje gerçekleşmedi. Başlangıçta istihbarat toplamak için yapılan orta irtifa, uzun havada kalışlı İHA olan Orion, Ağustos ayında Moskova'da düzenlenen Army 2020 savunma fuarı sırasında çok amaçlı bir İHA olarak sunuldu. St. Petersburg merkezli Kronstadt firması tarafından tasarlanan ilk 3 Orion İHA, Ağustos ayında Rusya Savunma Bakanlığı tarafından sipariş edildi. Peki İHA ve SİHA'lara karşı geliştirilen bu insansız helikopterlerin avantajları neler? Neden Rusya, Türk SİHA'ları karşısındaki başarısızlığını insansız helikopterlerle amorti etmeye çalışıyor? Bu kapsamda insansız helikopterlerin sabit kanatlı İHA'lara nazaran avantajlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Dikey kalkış ve iniş yapabilmesi nedeniyle piste veya fırlatıcı yakalayıcı sistemlere ihtiyaç göstermemeleri. Toprak, asfalt, çim, beton ve benzeri her türlü satıhtan kolayca kalkış ve iniş yapabilmeleri, çok alçak irtifadan uçabilmeleri, havada asılı kalabilmeleri veya çok düşük süratlerde uçabilmeleri, hover kabiliyeti nedeniyle bir sütre gerisine sığınarak örtü aldatma yapabilmeleri, yüksek manevra kabiliyetleri, uçuş karakteristikleri nedeniyle makinalı top ve bomba atar gibi namlulu silahları taşımaya daha uygun olmaları, gövde altına asılı yük taşıyabilme, İnsansız helikopterle yapılabilecek askeri ve sivil görevler bu araçların özelliklerinin açabileceği yeni kapılar düşünülerek daha da artırılabilir. Helikopterin kendine özgü uçuş dinamiğine ilişkin kontrol sorunlarının çözülmüş olmasına ve sabit kanatlı İHA'lara göre bazı avantajlarına rağmen insansız helikopterlerin hak ettikleri şekilde yaygınlaşmasının önündeki en önemli engellerden birisi de güç problemidir.
Güç problemi taşınacak görev yükünden komuta kontrol için gerekli sistem ve cihazların ağırlıklarıyla elektrik beslemesine kadar birçok konuya etki eder. Birçok insansız helikopterde genelde piston tipi motorlar kullanılması nedeniyle güç konusunda kısıtlılık problemi ortaya çıkmaktadır. Çünkü piston tipi motorlarda güç arttıkça boyut ve ağırlıkta artış olmaktadır. Bu husus havacılık uygulamalarında en önemli etkenler olan ağırlık ve hacim konularında sıkıntı yaratmaktadır. Motorun ağırlığı arttıkça helikopterin ağırlık merkezini dengede tutabilmek için motorun helikopterin içerisinde doğru yerleştirilme zorunluluğu ortaya çıkacaktır. Bu husus diğer iç ekipmanının yerleştirilmesi, bunların soğutulması, transmisyon ve pallere güç aktarımının yeniden düzenlenmesi gibi sorunları da beraberinde getirir. Helikopter platformuna sahip harp gemilerinin birçoğunda yalpa sönümlendirme sistemi mevcuttur. Bu sistem sayesinde yüksek deniz durumlarında geminin baş, kıç ve yalpa hareketleri büyük ölçüde giderilebilmektedir. 30 derecelik yalpa 3-5 dereceye kadar düşebilmektedir. Ayrıca birçok gemide kalkış ve iniş yapacak olan helikopteri platformda emniyete alacak şekilde yakalama sistemleri mevcuttur. Helikopterlerin kalkış ve inişini kolaylaştırmak maksadıyla gemide sürat ve rota ayarlamalarıyla pilota yardımcı olur. Bu kadar imkana rağmen gemilerde konuşlu pilotlu helikopterler dahi belirli rüzgar ve deniz durumu sınırları içerisinde kullanılabilirler. Konu helikopterin bir de insansız olarak gemilerde kullanımı olunca her an değişebilen ve hava deniz şartlarının bu hava aracının harekatı üzerindeki olumsuz etkileri daha da artar.